İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, yurt genelinde düzensiz göçmenlere yönelik operasyonlar hakkındaki detayları kamuoyuyla paylaştı. Sosyal medya hesabından son altmış gündeki operasyonlara ilişkin rakamları paylaşan Bakan Yerlikaya, düzensiz göçle mücadelenin aralıksız sürdürüleceğini aktardı. Yerlikaya paylaşımında, son altmış günde göçmen kaçakçılığı organizatörlerine yönelik iki bin beş yüz kırk sekiz operasyon gerçekleştirdik. Bu operasyonlarda bin üç yüz seksen beş düzensiz göçmen organizatörü yakalandı. Bu şahısların üç yüz yetmiş ikisi tutuklandı. yüz yetmiş ikisi hakkında adli kontrol kararı verildi. Diğer organizatörlerin işlemleri devam ediyor. Düzenlenen operasyonlarda otuz beş bin sekiz yüz altmış yedi düzensiz göçmen yakalandı. Bu düzensiz göçmenlerin on yedi bin iki yüz elli sekizi sınır dışı edildi. Kalan düzensiz göçmenlerin sınır dışı işlemleri devam ediyor. Operasyonları düzenleyen kahramanlarımızı tebrik ediyorum. Düzensiz göçle mücadelemizi aralıksız sürdüreceğiz. Göçmen kaçakçılığı organizatörlerinin nefeslerini keseceğiz.